YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Jakarta seferinde kural tanımaz yolcu kabin ekibine saldırdı. Airbus ve Boeing rekabeti Eylül ayında da nefes kesti. Singapur Hava Yolları uzun süredir eleştirilen hamile kabin memurları ile ilgili kuralını esnetti. ABD'li Delta, Avrupa'daki çok sayıda destinasyonda havaray bağlantısını genişletti. Birleşik Krallığın en büyük bölgesel havayolu Loganair satışa çıktı. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Jakarta seferi sırasında kural tanımaz yolcu vakası yaşandı. Uçakta yolculardan biri diğer yolcularla tartışma yaşamaya başladı. Kendisini uyaran kabin memurlarından birinin elini ısıran yolcu daha sonra kabin ekibine saldırdı. 48 yaşındaki saldırgan yolcu Muhammed John Jaiz Boudewijn'in Endonezyalı Batik Air'de görev yapan bir pilot olduğu doğrulandı. Saldırgan pilotun yıllık izinde olduğu ve kişisel bir seyahat gerçekleştirdiği söylendi. Türk Hava Yolları uçağı yaşanan olayın ardından Endonezya'nın Medan Havalimanı'na acil iniş yaptı. Kabin ekiplerinin müdahalesiyle ciddi şekilde yaralanan yolcu acil iniş yapılan meydanda gözaltına alındı. Saldırıya uğrayan kabin memurunun ise havalimanında ayakta tedavi gördüğü ve önemli bir şeyinin olmadığı açıklandı. THY'nin İstanbul-Manila uçuşundaysa yolculardan biri yaşamını yitirdi. Pakistan'ın Karachi Havalimanı'na iniş yapan uçak, prosedürlerin tamamlanmasının ardından 5 saat sonra Manila'ya gitmek üzere yeniden havalandı. Uçakta yolculardan birinin hayatını kaybetmesi durumunda yapılması gerekenleri anlattığımız videomuza göz atabilirsiniz. Avrupalı imalatçı Airbus Eylül ayında sipariş defterine 13 yeni uçak eklemeyi başardı. Yeni siparişler arasında adı açıklanmayan bir müşteriden gelen 2 adet A330-900 Neo uçağı da bulunuyor. Eylül ayında ayrıca Çinli Sichuan Hava Yolları 3 adet A321 Neo ve 3 adet A320 Neo siparişi verirken ismi açıklanmayan bir başka operatörden de 4 adet A321 Neo siparişi geldi. Özel bir müşteriye teslim edilmek üzere bir Airbus A320 Neo için de sözleşme imzalandı. Airbus Eylül ayında 5 adet sipariş iptali yaşadı. Bunların ikisi Fil Dişi Sahilleri Hava Yolları'nın A319 Neo uçaklarıyla Macquarie Financial Holdings'in 3 adet A220-300 uçakları için geldi. Amerikan uçak kiralama şirketi Azorra Aviation daha önce verdiği 2 adet A220-100 siparişini A220-300 modeline çevirdi ve toplam A220-300 siparişini 22'ye çıkardı. Airbus 2022 yılının ilk 3 çeyreğinde 856 yeni sipariş aldı. Sipariş iptalleri ve dönüşümleri sonrası net sipariş sayısı ise 647 olarak gerçekleşti. Airbus Eylül ayında 55 uçağını da müşterilerine teslim etti. Böylece 2022 yılının ilk 9 aylık sürecindeki toplam teslimat sayısını 437'ye çıkardı.
Airbus'un 2022 için belirlediği 700 uçak teslimatı hedefini tutturabilmesi için yılın son çeyreğinde 263 uçak teslim etmesi gerekiyor. ABD'li imalatçı Boeing ise Eylül ayında 51 uçağını müşterilerine teslim ederken ay boyunca toplam 90 yeni sipariş almayı başardı. Boeing Mart 2019'dan bu yana ilk kez bir ayda 50 uçak teslimat eşiğini aşmayı başardı. 15 aylık duraksamanın ardından Boeing Ağustos ayında 787 Dreamliner uçaklarını da yeniden teslim etmeye başlamıştı. Bu da aylık teslimat rakamlarının artışında önemli bir detay oldu. Eylül ayında 51 adet 737 MAX ailesi uçakları için sipariş alırken 45 adet de geniş gövde uçaklar için sipariş aldı. Bu siparişlerin 14'ü 777 uçaklarına geldi. Eylül ayında Boeing 7'si 787 Dreamliner olmak üzere 14 geniş gövdeli uçağını müşterilerine teslim etti. ABD'li imalatçının 2022'nin ilk 9 ayında yaptığı toplam teslimat sayısı ise 328'e yükseldi. Bu teslimatların 267'si 737 MAX uçakları oldu. Boeing'in toplam birikmiş sipariş sayısı ise 4354. Singapur Hava Yolları kabin ekipleriyle ilgili ayrımcılık yarattığı gerekçesiyle uzun zamandır eleştirilen bir kuralını esnetme kararı aldı. Havayolu bünyesinde görev yapan kabin memurlarını hamile kaldıklarında istifaya zorluyordu. Ancak bu tip durumlarda artık personele farklı alternatifler sunulacak. Singapur Hava Yolları'nda uçan kabin görevlilerinin hamile olduklarını şirkete bildirdikleri an ücretsiz izne çıkmaları gerekiyordu. Doğum gerçekleştikten sonra doğum belgesini şirkete teslim eden kabin görevlilerinin istifa dilekçelerini de sunması bekleniyordu. Hamilelik sürecinde yerde veya ofiste başka herhangi bir pozisyonda değerlendirilmeyen kabin görevlileri uçmaya devam etmek istemeleri halinde ise şirkete yeniden iş başvurusunda bulunuyordu. Bu başvuru sonrası yeniden istihdam edilecekleri konusundaysa kendilerine herhangi bir garanti verilmiyordu. Cinsiyet eşitliği grupları ve aktivistlerden gelen sert eleştirilere rağmen Singapur Hava Yolları 10 yıldan fazla süredir bu politikasını sürdürüyordu. Ancak küresel havacılık endüstrisinin pandemi sonrası ciddi bir personel sıkıntısıyla karşı karşıya kalması Singapur Hava Yolları'nın bu kuralı esnetmesini sağladı. Yeni kurallara göre hamile kalan kabin memurları 3 ila 9 ay arasında bir süre için havayolunun yer hizmetleri, müşteri hizmetleri, idari işler gibi farklı pozisyonlardaki işlere başvuru yapabilecek. Böylece kabin görevlileri bu sürede para kazanmayı sürdürürken doğum sonrası uçuşa yeniden dönmek istediklerinde işlerine kaldıkları yerden devam edebilecek. Ancak çeşitli kadın dernekleri bu kuralın da değiştirilmesi ve hamile kalan personelin bir başvuru süreciyle zaman kaybetmek yerine şirket tarafından yerdeki herhangi bir pozisyona atanması gerektiğini savunuyor. Diğer önemli bir konu da Singapur Hava Yolları'nın imaj konusundaki kararlılığı. Kabin memuru üniformaları personelin bedenine göre dikiliyor. Çalışanların fiziği konusunda belirli standartlar dayatılıyor. Aktivistler şirketin kabin personellerinin uymasını dayattığı ideal fizik koşullarının doğum sonrası uçuşlara dönüşlerinin önünde herhangi bir engel teşkil etmemesi için de bir düzenleme yapılmasını istiyor. Havayolunda görev yapan kabin personelinin aile kurmak isterken işini kaybetme konusundaki endişesinin tam olarak giderilmesinin ancak bu gri alanların ortadan kaldırılarak mümkün olabileceği öngörülüyor. Havayolundansa bu konuyla ilgili şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı. Singapur Hava Yolları'nın bölgedeki diğer güçlü rakiplerinden Japan Airlines hamile mürettebata doğum iznine kadar yerde iş teklif ediyor ve ardından normal görevine dönüş fırsatı veriyor. Korean Air ve Asian Airlines hamile uçuş görevlileri için 2 yıla kadar izin hakkı sunuyor. Avustralyalı Qantas ise doğum izninin ardından personele yerde çalışma imkanı sunuyor. Uçuşa dönmek isteyenler için de yarı zamanlı pozisyonlar için pazarlık yapılabiliyor. Hong Kong merkezli Cathay Pacific, hamile kalan kabin görevlisine ücretli yer görevlerinde çalışmaya devam etmek veya yasal doğum izninin başlangıcına kadar ücretsiz izne ayrılma seçeneğini sunuyor. Doğum sonrasında ise kabin görevlileri ilgili eğitimlerini tamamladıktan sonra uçuş görevlerine geri dönebiliyor. ABD'li havayolu Delta, Avrupa'ya seyahat seçeneklerini artırdı. Havayolu Hollanda, İtalya, İsviçre ve Birleşik Krallık'taki yolcuları için 12 yeni şehirde dahil olmak üzere 20 farklı destinasyona daha tren bağlantıları sağlayan Air and Rail programının kapsamını genişletti. İlk olarak Ağustos 2021'de Amsterdam'la Belçika'nın Brüksel ve Anvers şehirleri arasında başlatılan Havaray programı, bir Delta uçak bileti rezervasyonuyla doğrudan Brüksel, Manchester, Roma ve Zürih havalimanlarından bağlantı sunmaya da başladı. Delta ayrıca Nisan 2023'te New York John F. Kennedy'den Cenevre uçuşları başladığında bu hizmetin kapsamını daha da genişletecek. Havayolu havalimanlarında bulunan istasyonlar aracılığıyla tren yolculukları sunabilmek için her ülkenin önde gelen demiryolu operatörleriyle birlikte çalışıyor. Delta yolcuları şu anda trenle Brüksel Havalimanı'ndan Hollanda'da Breda ve Rotterdam'a, Manchester Havalimanı'ndan Birleşik Krallık'taki 7 şehre, Roma Fiumicino Havalimanı'ndan Bologna ve Floransa dahil olmak üzere 4 İtalyan şehrine, Zürih ve Cenevre Havalimanı'ndan Bern ve Lozan'da dahil olmak üzere İsviçre'deki 7 şehre ulaşabiliyor. Yolcular tren biletlerini önceden rezerve ederek istasyondaki bilet gişesinden biletlerini teslim alabiliyor. Tren istasyonuna gelmeden önce bagajlarını havaalanından almaları gereken yolcular rezervasyon yaptırdıkları treni kaçırırsa bir sonraki müsait trenle seyahat edebiliyor. Aynı durum trendeki bir sorun nedeniyle uçağını kaçıran yolcular için de geçerli. Yani uçaklarını kaçırırlarsa bir sonraki seferle uçabiliyorlar. İskoç Havayolu Loganair satışa çıkarıldı. Glasgow merkezli havayolu için uygun müşteri bulmak üzere danışmanlar atandığı resmi olarak açıklandı. Satış sürecinin 2023'ün ortalarına kadar tamamlanması bekleniyor. 60 yılı aşkın süredir faaliyet gösteren, 900'den fazla personeli bulunan ve 40'tan fazla destinasyona uçan Loganair, yolcu sayısı bakımından Birleşik Krallığın en büyük bölgesel havayolu şirketi durumunda. Stephen ve Peter Bond kardeşler 2012'den beri şirketin tek sahibi durumunda. Loganair CEO'su Jonathan Hinkles, havayolunun karlı bir şekilde işlem gördüğünü ve Covid-19 sürecinde bankalardan alınan borçları planlanandan çok daha önce geri ödediklerini açıkladı. Satış sonrası şirketin uçuş rotalarında, hizmetlerinde veya istihdamında herhangi bir değişiklik olmaksızın bugün olduğu gibi çalışmaların devam edeceği belirtiliyor. Havayolunun yolcu sayısı giderek artmaya devam ederken pandemi öncesi seviyelerin %50 üzerine çıkılmış durumda. Havayolunun filo yenileme programı da sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Şu anda 72 yaşında olan Stephen ve 61 yaşındaki kardeşi Peter, şirketin gelecekteki doğru sahibini bulmakta kararlı. Loganair'ın sahibi iki kardeş, tıpkı kendilerinden önceki sahiplerin yaptığı gibi şirketin yeni sahiplerine markanın gelecek nesillere taşınabilmesi için ellerinden gelen desteği vereceklerini ve şirketin koruyucusu olarak hep göreve hazır olacaklarını da duyurdu.
Bakalım Loganair'in yeni sahipleri kim olacak? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.